Çok teşekkür ederiz kıymetli alkışlarınız için. İkinci etapta Deniz Hanım ve Sedef Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Deniz Hanım daha tecrübeli.
Evet.
Işıkları biliyor, kameraları biliyor. Hem de zafer de damağında. <laughs> Vallahi kazanmışsınız daha önce yarışmalara katılıp da.
Doğrudur.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Pek güzel. Sedef Hanım o yüzden biraz gergin olabilir.
Evet, biraz gerginim.
Ama merak etmeyin, çok çabuk alışacağına eminim. Çünkü o da Hataylı.
<laughs> Alışıyorsun hemen.
Yine de bir kaytaz böreğimiz yok. Kimden başlayalım? Sedef Hanım, sizden başlayalım. Ricamız efendim şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak kendinizi biraz tanıtmanız.
Merhabalar, ben Sedef. 21 yaşındayım. Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Aslen Hatay İskenderunluyum.
Hı hı.
İstanbul'da oturuyorum bir 4 senedir yaklaşık. Boş vakitlerimde de müzikle ilgileniyorum. Onun dışında programın da bir fanıyım tabii.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Bu kadar.
Eksik olmayın. Müzik derken şan dersleri aldığınızı biliyorum.
Evet.
Piyano çalıyorsunuz. Bir sahne deneyiminiz de oldu mu yoksa var mı planlarınız?
Ya çeşitli korolarda gerek işte solistlik olarak gerek koristlik yapıyorum.
Hı hı.
Onun dışında orta karar piyano çalıyorum. Öyle o şekilde amatör
Bu tip oyunlara vakit ne kadar ayırıyorsunuz?
Dadü'den beri çok fazla. <laughs> Benim yaşım yeni yetti çünkü.
<laughs> Çok teşekkür ederiz valla.
<laughs>
<laughs> Eksik olmayın. Çok teşekkür ederiz efendim. Hanımefendi zaman ayırıyor.
Evet.
Zaten efendim eğitiminden, işte akademik kariyerinden bahsettiğinde insanı biraz korkutacaktır zannediyorum.
Evet.
Lütfen yüzümüze yüzümüze değil, şöyle şu tarafa şu tarafa doğru buyurun.
Merhabalar. Harf alayım derdim. <laughs> Deniz Uçar, 33 yaşındayım. Fransızca öğretmenliği mezunuyum. Ama bu kesinlikle sizi korkutmasın <laughs> lütfen yani.
Sizi korkutacak olan kısım şu olabilir mesela, Türk Dili ve Edebiyatı da okuyorum.
<laughs> Yani hiç. Evet ama uzun zamandır Türk Dili ve Edebiyatı açık öğretimden okuyorum. Henüz bitmedi.
Hı hı.
Bitince o zaman korkun dermişim. Ailemle yaşıyorum, Darıca'da yaşıyorum. Freelance olarak editörlük ve çeviri işleriyle uğraşıyorum. Boş zamanlarımda da oyun oynayıp yayın yapıyorum. Bu kadar. <laughs> Evet, korku oyunlarını çok seviyorum yani.
Korku oyunları.
Korku filmlerini, korku oyunlarını çok seviyorum. Korkuyla ilgili her şeyi.
Yazıyorsunuzdur illaki bir şeylerde.
Yok, pek yazmıyorum ya.
Hadi canım.
Vallahi eskiden yazardım da yani çok o benlik değilmiş. <laughs> Okumak.
Türk korku sinemasını nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Hocam?
Eğlenceli buluyorum ben.
<laughs>
<laughs> Eğlenceli buluyorum ve böyle aile kahvaltılarında çok güzel gidiyor. <laughs>
Allah Allah. Uzaktan ilgileniyorsunuz ama zannediyorum.
Evet, evet. <laughs> Takip ediyorum.
Pek güzelmiş. Pek güzelmiş. Seviyorsunuz ama yarışmaları. Şimdi de sizi A'dan Z'ye bir maceranın içerisine davet edeceğiz efendim. Kazanan Gönül Hanım'la karşı karşıya gelecek. Çok değişik değil. Önce şu tabloyu bir önünüze serelim. A'dan Z'ye doğru 24 tane petek. Her peteğin içerisinde 6 soru. Her petekten önce de zara bir defa dokunuyoruz. Ben başlatayım mı?
Tabii, evet. Buyurun.
Başla.
A harfi için 2 puanlık bir soruyla haşır neşir olacaksınız. Hemen okuyalım. Diyor ki hakkı gözeten, hakça iş gören A. Hop, burası bastı.
Adaletli.
Adaletli. Daha kısası ne güzel olurdu. Buyursunlar.
Adil.
Adil işimizi görür. Deniz Hanım'a 2 puan kazandırır. Yanlış cevap vermediniz efendim. Biraz uzun, yüksek harfli düşündünüz. Buyurun bakalım B harfinde. Belki yüzünüzü güldürecek başka bir soru vardır. Bir daha dön bebeğim. 3 puan değerinde nasıl sorulmuş? Diyor ki vesika ve döküman sözlerinin Türkçe kökenli karşılığıdır. B, B, B. Burası bastı.
Belge.
Belge dedi. Hızlı başladınız hanımlar. Tebrik ediyor. Hemen C harfine geçiyoruz. Zarını da görürsek döndürüyoruz. C harfinden 3 puanlık bir soru. Okuyalım efendim. Diyor ki hem düğün dernek, hem toplum, hem yüksek sosyete. C. Hop hop burası bastı.
Cümbüş.
Cümbüş. Cümbüş toplum. Bazı toplum.
Cemiyet.
Cemiyet olur. 3 puan kazandı. Kasanız 5'e yükselir. Hadi gelsin yenisi. Ç harfi. Zarı bu sefer size bıraksam.
Tamam.
Çünkü böyle bir kaderinize küstünüz gibi yaptınız geçen <laughs> sefer de oyundan dolayı. 4 puan değerindeymiş. Görelim. Eski, kullanılmış, ikinci el parça. Ç. Halk ağzında. Buyurun.
Çapul.
Çapul. O yağma olur. Yağmayla ele geçmiş olursa çapul.
Çaput.
Çaput. O da eskimiş bez falan demek galiba. Bu yani mesela bir otomobilin yedek parçasını düşünelim. Kullanılmış. Sonrasında da ikinci el parça olarak satışa çıkmış. Nasıl lastik? Başka bir arabadan alınmış. Buyurun.
Çıkma.
Çıkma. Biraz açtılar arayı gibi ama bir zarla halledilebilecek bir şey efendim. O hiç merak etmeyin. Belki de D harfine gizlenmiştir o zar. Buyurun. Zar sizin olsun. Bakıyorum sonuna kadar da solaksınız maşallah. <laughs> Nasıl bir soru? Yetkilinin yayın organlarına yaptığı açıklama. Beyanat. D. Hop hop buyursunlar.
Demeç.
Demeç midir? Arayı açıyorlar. Arayı açıyorlar.
Evet.
Sedef Hanım. Buna müsaade edemezsiniz. Buyurun E harfine. Bu sefer ben çevireceğim.
Ben çevireyim.
E harfinin zarı 4 puanda durdu. Hemen görelim nasıl bir soru. Ebelemece. Bu oyunun diğer adı. E harfi. Buyurun.
Ebe sobe.
Ebe sobe miydi onun ismi? Bunlar çok gerilerde kalmış şeyler. Hiç oynadınız mı hayatınızda ebelemece?
Evet, oynadım.
Oynadınız mı?
Oynadım mı?
Hayret. Şimdilerde yani böyle tilki tilki saatin kaç filan. <laughs> Böyle şeyler pek bilinen şeyler değil yeni çocuklar tarafından. O yüzden yardımcı olsun efendim. 4'ü indirdim 3'e. İki kelimeden oluştuğunu bir görün.
Ebelemece. Hop.
Elim sende.
Elim sende, kesinlikle doğru. Tamam. 6 yakaladığınız iyi oldu efendim. Şimdi F harfiyle birlikte bir 10 puana falan yükselirsek keyfimiz yerine gelir. Zarı görelim. Bu sefer Deniz Hanım'dan rica edelim. Teşekkür ederim efendim. F harfinden size çok güzel 5 puanlık bir soru soracağım. Gelsin. Diyor ki Alaturka Ses ve Saz Kurulu. F, F. Burası bastı ve diyor.
Fasıl.
Fasıl eksik kaldı. Fasıl onların yaptığı şey. O kurulu oraya boşa mı koyduk? Rica ederim. <laughs> Kurul. Hop.
Fasıl heyeti gibi bir şey.
Şöyle bir kendinize bir güvenerek bir fasıl heyeti.
Fasıl heyeti.
İşte o bahsi geçen 10 puanın üzerine sizi çıkartan sorudur. Beğendiniz mi yaptığınızı? Daha bitmedi. Buyurun Y harfine efendim. Zarı geliyor. Hemen döndürüyor. Bakınız 2 puanlık bir soruymuş. Basit de bir şey. Hemen okurum. Hem sergi salonu hem de madendeki yeraltı yolu. G. Hop.
Galeri.
Galeri çok güzel. Uğursuz diye tabir edilen 13 puandasınız efendim. Dur bakalım neler olacak. H harfine ulaştık bile. Deniz Hanım tekrar rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. H harfinden size 4 puanlık bir soru okuyorum. Buyurun. Karadeniz ağzına özgü girizgah sözü gibi kullanılan bir tabirdir. H. Hoppa burası bastı.
Ha.
Ha. Ha. Ben duyuyorum.
Hayde.
Hayde. Pek Karadeniz mi? Ha şey.
Hayde gidi.
Hayde gidelim. Evet o şarkıda öyleydi. Bu ama mesela Aşkın Bey olsaydı bak pat diye cevap verirdi. O Rizeli. Bu sanki cümlenin girizgahı değil de başlangıç cümlesi gibi başlar, cümle devam eder sonra da diye biter. Bu da öyle bir şeydir. Hoppa.
Haçen.
Haçan. Öyle mi? Kesinlikle doğru cevap. Oradaki Ç de aslında Ç değil, Ts gibi bir şey. Ama tam söyleyemiyorum ben. I mi İ mi? Onu da bilemiyoruz. Zar gelsin, zarla öğreniyoruz. 4 puan, 4 puansa I'dır. Şöyle de sorulur. Fotonların 365 dünya gününde aldıkları yol. I. Buyurun.
Işık hızı değil.
Işık. Işık hızı. Işık hızı değil çünkü yol diyor. Mesafeyi soruyor. Buyurun.
Işık mesafesi değil.
Işık mesafesi de değil.
Hmm.
365'in altını bir çizmek isterim. Ne kadar uzakta? Hani bu gezegen şu kadar ışık yılı uzakta.
Işık yılı.
Buyurun.
13'ü yaptınız 17. Başa baş bir rekabetin içerisindesiniz. İki soru sonra da tam ortasında olacağız efendim. Buyursunlar K harfinin zarına. Döndü dolaştı. Sizlere şöyle 4 puanlık bir soru sormamı emretti. Okurum. Diyor ki hayvanları tımar etmek için kullanılan dişli araç. K. Buyurun.
Kaşığı.
Biliyorsunuz. Ve kasayı 20'ye yükseltiyorsunuz. Çok güzel, çok güzel. Hadi L harfi. Göster zarını bize. Gösterdiğin gibi bu sefer Sedef Hanım'dan rica edeceğiz o zarı döndürmesini.
Ben basmasam.
Aa, bu sefer sağ el. Güzel. 3 puan. Nasıl sorulmuş? Parke malzemesi üretiminde kullanılan preslenmiş reçineli kağıttır. L.
Laminant.
Yakın zamanda mı döşettiniz?
<laughs> Yok babam.
<laughs> Bu kadar hızlı beklemiyordum açıkça söyleyeyim.
Ben de <laughs> bir anda.
Tebrik ederim, tebrik ederim. Buyurun M harfini efendim. 20'ye 20. En sevdiğim manzaralar bunlar ama şimdi bozulacak. Bakalım hangi yöne doğru? 4 puan. Tamam. Bir taraf 24 olacak muhtemelen. Okuyalım. Diyor ki bir kurum veya kuruluştaki idare makamı, yönetici odası M. Hop hop buyursunlar.
Müdüriyet.
Müdüriyet mi? Sessiz sakin. Yani verdiği cevabı da zor duyuyor. <laughs> Müdüriyet gibi bir fısıltı çıkartıyor ama bakın baya baya ilerliyor.
Evet.
Biraz şaşkınlığa gark etmenin zamanı kendisini. Buyurun N harfini efendim. Zarı da size bıraktım Deniz Hanım.
<laughs> Peki.
3 puanlık bir soruymuş. Biraz kendimizi serbest bıraktık. Çok mantık aramayın soruda rica ederim. Hemen o ricadan sonra da okurum. Nikahı hedef alan törendir. Hop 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 ne demedim. Ne? Burası bastı.
Nişan.
Nişan töreni. Seviyorsunuz hızı belli. O zaman ben de hızlanayım. O mu Ö mü? Zarı döndürdükten sonra öğreneyim. Dönüyor. 5 puanlık soruda duruyor. Deniz Hanım 5 puan. Nasıl sorulmuş acaba? Ezeli sözünün Türkçe karşılığıdır. Ö, ö. Hadi canım.
Öteden beri.
Öteden beri.
Önceden beri.
Önceden beri. Çok yakın, çok yakın ama bizim aradığımız değil. Bu tek kelimedir. O kadarını söyleyeyim. Buyurun.
Önce.
Önce. İşin içerisinde bir önce var galiba ha?
Bence olmalı.
<laughs> Bence de olmalı.
<laughs> Bilmiyorum.
Deniz Hanım sizce?
Olabilir diye düşünüyorum.
Sizce de olabilir.
Önceden.
Önceden. Ezeli rekabet, önceden rekabet. Öyle olmaz bence. Şunu bir harf sayısını görelim. 5'i indirdik 4'e. Bir gördük bu 7 harfliymiş. Başı eğer önce ise sonda 3 harflik bir ek olmalı. Nasıl bir ek acaba o?
Hı? Acaba yoksunluk eki olabilir mi efendim? Hoppa!
Önce siz.
Önce siz. Elleriyle büyüttü, <laughs> solarken diriltti, aldınız kopardınız vallahi.
Hediye ediyorum.
Durumda 24'e 27 oldu. Çok iyi gidiyorsunuz hanımlar. Keyfim çok yerinde, çok teşekkür ederim. P harfinin zarını hemen döndürürüm. 3 puan. Nasıl sorulmuş? Diyor ki su kıyılarında yaşayan bir memeli ve bir ağaç türünün ortak adıdır. P, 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 P. Buyurun.
Porsuk.
Kesinlikle doğru cevap. Siz bir ara bir yere gittiniz. İyi çabuk döndünüz ama. İyi maşallah.
İzliyordum ben. <laughs>
27'ye 27 oldu. Beraberliği tekrar yakaladınız. Maşallahınız var. Buyurun R harfiyle birlikte bozuyoruz o beraberliği. Ve de son satıra geçiyoruz efendim. 4 puan değerinde. Hemen göreyim. Sonra da okuyayım. Şeytani. Bu kelimenin zıttını rica ediyorum sizden. R. Çok kolay değil. Buyurun.
Ruh. Değil.
Değil mi?
Ruh.
Ben size bir sayacağım. R1 diyeceğim böyle. Siz de düşünün o sırada.
Ruhani değil.
Ruhani mi?
Değil.
Bence de değil. Ama belli ki öyle bitiyor. Değil mi? Harf sayısını görelim.
Ruhi değil.
Ruhi mi? Sığmaz, ruhi değil. Hop.
Rehvani diye bir sallayacağım.
Rehvani. Yok, bence öyle de değil. Hani esirgeyen ve koruyan, onu düşünsek.
Rahmani.
Rahmani. 30 oldu. Aradaki fark sadece 3 puan. Şimdi bu S ile birlikte 6'lar 5'ler havalarda uçuşacak. Ama siz bir tedirginleşmeye başladınız.
<laughs> Evet, ben stres yaptım.
Korkmayın. Buraya kadar gayet güzel geldiniz. Bundan sonrası da gayet güzel ilerliyor efendim. Adım gibi eminim. Buyurun S harfinin zarını da size verdim. Teşekkür ederim. Bakalım kaç geldi? 3. İyi. Sakin başladık. Nasıl sorulmuş? Lafı uzatma, asıl konudan bahset. S. Hop.
Sadede gel.
Sadede gel. İşte yine beraberlik. 30'a 30. Gayet çekişmeli. Benim keyfim yerinde. Siz nasılsınız? Gergin mi? Aman arayıp da bulamadığım şey. Hadi buyurun şey harfine efendim. Deniz Hanım, size bıraktım zarı. Çok teşekkür ederim. 5 puan. Nasıl sorulmuş? Diyor ki hem Azerbaycan'da bir bölge hem Siirt'in bir ilçesi. Ş.
Olmaz mı diyorsunuz? Coğrafya bilgisi. Çıkar. Derinlere gömüldünüz bir ara Sedef. <laughs> Aynı zamanda bir kadın ismi olarak da karşımıza çıkar. Harf sayısını bir görelim mi? 6 harfli. Bir kadın ismi olarak da karşımıza çıkar. Hem Azerbaycan'da bir bölge hem Siirt'in bir ilçesi. Ş harfiyle başlıyor. Pehlivanla da kafiyelidir. Hop.
Şehvan.
Şehvan. <clears throat>
Şevvan.
Şevvan. <clears throat> Şimdi o üçü ikiye indireceğim. Fakat sonrasında oynayacağımız kelime oyununda hızlı olan o 2 puanı alıp götürecek efendim. Hazır mısınız? O zaman 3'ü 2'ye indirdim. Diyorum ki geriye 2 tanecik harf kaldı ya. Onların mesela başına bir B koysanız 1 olur. Hoppa!
Şirvan.
Şirvandır o. Şehvan diye isim var mı?
Yok. <laughs>
<laughs> T harfine ulaştığınız aradaki puan farkı sadece 2. Gelsin zarımız, döndürelim. Dön bebeğim. Bize güzel bir puan ver. 6 mı? Aman yarabbi. Geliyor. Fonksiyonun grafiğine çizilen teğetin eğimini hesaplama tekniği. Nefret ediyordum. Halen de nefret ediyorum. T. Çıkmaz mı? 6'yı indirdim 5'e. 5 harfli olduğunu görün diye. Hepimiz sayısalcı. Hepimiz sözelciyiz.
Söz öncesi.
Biliyorum bizim için çok zor şeyler. Bunları bırak, ben o kekte o bepte takılmıştım. Buyurun.
Türev diyeceğim sana.
Ne diyeceksiniz?
Türev.
Vallahi biliyorsunuz, tebrik ederim.
Türev.
İşte bu kadar. 35'e 32 oldu. U mu Ü mü? Şimdi onun peşindeyiz. Zar gelecek, döndüreceğim. U mu Ü mü? 4 puan değerindeyse Ü. Gayet de basit bir şey. Hızlı okurum. Her yandan gelip bir yere toplanmak. Ü, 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 Ü. Burası bastı ve diyor ki üşüşmek, arayı biraz açıyorlar.
Üşüşmek.
Neler oldu öyle, neler oldu? 39.
Yetişemedik.
Aradaki puan farkı 7. Bir zarla kapanmaz. Demek ki 3 defa zar sallayacağız ya, en az ikisi sizin olmalı. Buyurun. V'ninki sizin zaten. Önce gelsin. Önce gelsin. Şimdi dönsün. Elinize sağlık. Çok güzel. Bir bakayım. Sonra hemen okuyayım. Vallahi inşallah karşınıza çıkmıştır. Bir tarım ürününün bereketli olduğu sene. Ve Şimdi mesela ağaçlar filan da öyledir. Bir sene bir bakarsınız o dalları bastı kiraz. Sonra ertesi sene bir bakarsınız 3-5 tane var, kuşlara yetmiyor. Onlara da bir isim verirler. Bu sene nokta nokta, demek ki önümüzdeki sene şöyle şöyle olacak. Çıkmaz mı? Hop.
Verimli diyerek denemek <laughs> istiyorum.
Verimli çok mantıklı olurdu. <laughs> Ama yani biraz daha kalıplaşmış bir tabir bu.
Evet.
Bir de yani o kadar basit olmazdı ya.
Olmaz tabii, doğru.
Onu 5 harfli yapma, 5 puanlık yapmazdık.
Doğru.
Bu 5'i de indirelim 4'e. Pratik zekanızı kullanarak çözeceksiniz bunu. Hiç merak etmeyin. Hop.
Var yılı.
Var yılı. Bilen var. 43 oldu yahu. Niye öyle oldu? Y harfinin peşindeyiz. Y harfi sizin olmalı. Zarı ben döndürüyorum sizin için. Siz odaklanın diye.
Tamam.
Buyurun efendim, dönüyor. 6 puan değerinde. Uf, zor sorular bunlar. İnşallah işin içerisinden kolay sıyrılırsınız. Buyurun efendim. Demiş ki kuzey ile kuzeydoğu arasıdır. Y. Hani bu rüzgarlar vardı, rüzgarlarla birlikte yönler vardı. İlkokulda mı, ortaokulda mı ne öğrenmiştik onları? Uçtu gitti tabii de. İllaki kalmıştır geriye. İki tanesi bulunuyor burada. Çünkü kuzey ile farkındaysanız kuzeydoğunun arası. Oldukça dar bir açıdan bahsediyor. Çıkmaz diyorsanız 5'i indirdim, ay 6'yı indirdim 5'e. Biliyorsunuz değil mi o? İşte karayelleri falan bilmem ne, kıble, keşişleme. Hı. O yönleri ve rüzgar isimlerini biliyorsunuz. İki tanesi bulunuyor orada. Yan yana.
Bu iki rüzgar mı şu an?
Evet. Yönü açıklamak için ikisini bir arada koyuyor. İşte kuzey doğu der gibi. Anladınız mı? Dar bir açıdan bahsediyor çünkü. Kuzey ile kuzeydoğu arası diyor. O yüzden de tıpkı kuzey doğuda olduğu gibi o iki yönü almış oraya koymuş. İkincisi keşişleme değil. Sığmaz çünkü. Şöyle söyleyebilirim efendim. Çapraz ile kafiyelidir. A gayret.
Yıldız Poyraz.
Yıldız Poyraz. Altılık sorularda biraz daha böyle yırtıcı olmak lazım. Gerçekten öyle ama yetmedi. Neden? İndirmeyecektik o. En azından o kafiyeyi görmeyecektik. Beraberliği oynayabilirdik.
Evet, Poyraz.
Şimdi burada 6 bile çıksa efendim ancak 42 mi oluyor?
Evet.
Evet öyle oluyor. Canımız sağ olsun. Buyurun zar da sizin olsun.
Döndü dolaştı, 3 puanlık soruda durdu. Nasıl bir şeymiş? Yemeğin ardından söylenen artsın çoğalsın anlamında bir nezaket sözü. Z.
Ziyade olsun.
Ziyade olsun. Siz şimdi bir daha geleceksiniz ya buraya.
Öyle mi?
Bilmiyorum. Gelmez misiniz?
<laughs> Gelirim tabii ki.
Hatta gelirken kaytaz böreği, biberli ekmek getir.
Tabii tabii tabii, biberli ekmek, içli köfte.
Ben o zaman geleceğim işte. Ziyade olsun diyeceğim.
<laughs>
Ziyade olsun diyeceğim. Bir de bilmiyorum Deniz Hanım.
Ben de gelebilir miyim? <laughs>
Gelmek ister misiniz?
İsterim ama.
O zaman her zaman kapımız açık. Bir de size kocaman bir alkış vereceğiz. Çünkü kazandınız. Bugünün bir hatırası olsun fakat bugün bir son olmasın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tabii ki tamam.
Arzumuz, isteğimiz o yönde.
Tamam.
Deniz Hanım'ı mı tutuyorsunuz?
Tabii ki Deniz Hanım'ı tutuyorum.
Dur bakalım Gönül Hanım'la birazdan.
Ama Hataylı Gönül Hanım da <laughs> öyle bir vermiş yani.
Aa, öyle bir arada kaldınız ki şimdi birazdan Deniz Hanım ve Gönül Hanım bir araya gelecekler. Bize bir gün şampiyonu verecekler. Ne olacağını göreceğiz. Ne olursa olsun sonuçtan bağımsız ikiniz de harikaydınız. Bir alkış daha.